Ark Survivor'ın yeni bölümünden herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Rehber videomuzun ikinci serisinde ikinci bölümünden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz hanımlar beyler. Umarım keyfiniz yerindedir. Herkes iyidir diye düşünüyorum. İkinci bölümde craft sisteminle ilgili e, bilgilendirme yapacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Öyle de olacak. Şimdi e, statları ben değiştirdim. E, kırk x falan server, onu falan düzelttim arkadaşlar. yirmi x falan yaptım. Küçük bir tane e, base yapacağız. Ben e, işin mantığını bahsedeceğim. Siz artık oradan kendinizi geliştireceksiniz. Base yapımında bu arada ikiye iki, dörde dört gibi combat tarzındaki base'ler base'ler içinde bir, birkaç tane kayıt hazırlamayı düşünüyorum. Daha çok combat ve korunması sağlam olan base'lerden. Onlardan da göstereceğim. Ama ileriki bölümlerde arkadaşlar. Şimdi bilgilendirme olduğu için serimiz bilgilendirme videosu yapacağız. Ne kadar hızlı konuştum ya. Şimdi abi e, küçük minik bir base yapacağız arkadaşlar. Tabi kafamızı sokabilecek kadar küçük bir şey. Bura nasıl? Şu taşlar kırılırsa buraya yapacağım. Kırılıyor. Tamam, buraya yapıyoruz beyler. Ne lazım bize? Bu arada biraz önce kayıta başlamıştım ben zaten de bir A F K kaldım geldim. Canın anasını ağlatmışlar. Öldürdük falan ama <laughs> bayağı can gitmiş. Sıkıntı yok. Umarım bug falan olmaz burada da. Taş alalım biraz ya. Şöyle taş alalım. Biliyorsunuz kazma ve balta arasındaki farkı daha önce söylemiştik arkadaşlar. Söyledim mi? Söylememiş olabilirim. Kazmayla vurduğunuz zaman taş arkadaşlar, kazmayla vurunca çakmak taşı verir. Baltayla vurduğunuz zaman ağırlık taş verir. Ama her ikisinden de veriyor. Fakat dediğim gibi taş daha ağırlıkta. Baltada. Kazmada çakmak taşı veriyor. Oduna vurduğunuz zaman da samanı fazla veriyor. Şey, hmm, kazma. Baltayla vurduğunuzda odunu fazla veriyor, samanı az veriyor. Tam tersi yani. İkisi arasında çok fark var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ha buraya yapalım ya. Ha buraya. Şimdi Bayan X. Şöyle bir, iki, üç, üç, üçe üç yapalım. Normalde hiç tarzım değildir böyle yerlerde. Çok açıkta bir yerlerde. Ben olsam böyle açık yerler yapmam arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosu, sizin yapacağınız şey belli. Fazla göz önünde bulunmayan yerler arkadaşlar. Tamam, böyle kabak gibi ben buradayım denilen yerlere base yapmayınız. Patlarsınız. Patlatırlar. Acımazlar. Şimdi arkadaşlar, burası bizim küçük minnoş evimiz. Şöyle. Fena değil. Allah, karno gelmiş. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakıyorum, bakıyorum. Hala bakıyorum, hala bakıyorum. Baktım.
Şimdi ananı belledim. üç kişi bir bisiklette. Oku önce bassak iyiydi aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi craft yaparken biz de bayağı level almış olduk. Tabi bu kadar level da biraz yüksek oldu sanki ama hayvanlar iki yüz vuruyor arkadaşlar. Hayvanlar hayvan gibi vuruyor. Anlatabiliyor muyum? Gavur gibi vuruyor. Tamam. Şu kaplumbağaların ızdırabına son vereyim. Ulan base yapacaktım ben ya. Şimdi senin gelemeyeceğin bir yere çıkacağım. Vereceğim sana sopayı. Vereceğim sana sopayı. Teşekkür etmenize gerek yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar base yapımı bu şekilde. Ya base yapımı yaptık, küçükten bir base. Şimdi burada craft sistemine geldiğiniz zaman arkadaşlar birçok şey var. Çok fazla şey var. Aşırı derecede fazla şey var. Şimdi rafine ocağı denilen bir şey var. Modlu serverlarda buna mini, mini forge de dahil ve forge de dahil. Onların engramlarını falan açacağız. Ben kısa yoldan göstereceğim. Siz oradan halledeceksiniz arkadaşlar. Hatta hadi bütün engramlarımızı açalım. Engram üzerinden de göstereyim. Buradan da göstereyim. Siz oradan seçin hangisi daha mantıklı gelirse size onu yaparsınız arkadaşlar. Şimdi Quest'la yerini bile açmışım ya. Riot setler. Bu setlerden falan da bahsedeceğiz. Hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kendi üzerinize üretebileceğiniz tüm envanter bundan ibaret. Eğer ki modlu bir serverdaysanız bakın şu mod. Ee, şu mod. Aynı mod tabi bu arada. Bunlar mod. Mod olmadığı sürece normal şekilde gösterilecek envanter bundan ibarettir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onda bilginiz olsun. Şimdi e, ufak tefek craft sistemlerinden bahsetmek gerekirse şu rafineri ocağı, bildiğiniz rafineri ocağı. Bildiğiniz rafineri ocağı. Bir numarası yok. Şimdi bunun daha gelişmişleri falan var. Bu ilkel olanı. Diyorsanız bu ne işe yarar? Şöyle bu ham metal arkadaşlar, biliyorsunuz metal kaynağından çıkıyor, artı taşlardan da çıkıyor ama çok az çıkıyor. Normal metalle bir vuruyorsun üç yüz beş yüz geliyorsa taşlardan bir iki üç dört beş geliyor. Söyleyeyim. Bununla fazla uğraşmayın. Burada metal eritiyorsunuz arkadaşlar. Ee, şunla da şu küçük minnoş küçük parçacıklardan da nerede o slotta? sekiz. Bir tane daha üretelim. Şu şekilde. Şunu da şuraya koyarak. Bunlar da arkadaşlar harç ve havaneli. Burada barut. Şu şekilde. Tabi server'a bağlı. Ben Ragnarok'tayım, o yüzden kil, kum vesaire tuz falan da yapabiliyoruz. Normal şartlarda sizde olacaklar. Şunlar arkadaşlar. Şöyle bakın ee, böcek savar. Bu böcek savarı yaptığınız zaman yanlardaki istek istenenleri yapıyorsunuz. Hayvanlar, böcek tarzındaki hayvanlar size yaklaşmıyor. Çimento harcı yapılarda kullanabiliyorsunuz. Barutu arkadaşlar silah yapımında, taretlere koyacağınız mermilerde ve tamamen patlayıcı şeylerde kullanabiliyorsunuz. Uyarıcı dediğiniz şey biraz önce ilk kayıtta bahsettiğimiz e, Ne onun adı? Direnç. Dirençten dolayı bayılırsanız arkadaşlar, uyarıcı yerseniz uyuşukluğunuz düşecektir. Narkotik tamamen adamı uyutmak için kullanılıyor arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de kıvılcım tozu var. Kıvılcım tozu ile şu gördüğünüzü taştan aldınız. Şunu da taştan aldınız. Bunları üretiyorsunuz arkadaşlar. Bunları ürettikten sonra kıvılcım tozu çıkıyor. Kıvılcım tozuyla da barut üretiyorsunuz. Barutta da ateşleyici maddeler. Bunları anlatmama gerek var mı? Yok herhalde. Zaten görüyorsunuz. Burası okey. Şimdi e, bizim ihtiyacımız olan şey aslında metal. Aslında bizim ihtiyacımız olan her şey. Şunu al. <laughs> Alalım. Allah. Kazma kullanıyorum. Deri daha çok veriyor arkadaşlar. Trike is coming. Bayağı bir topladık arkadaşlar. Demirciyi kuracak kadar metal çıkarıp demirci sisteminde de olayı bahsedelim. Daha sonra fabrikatör var. O da bir üst gelişmiş silahlar yapmak için geçerli. sekiz tane bana yeterli arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Şimdi buraya demirci yazıyorsunuz. Yazdınız geldi değil mi? Şimdi arkadaşlar bu demirci olayını da anlatacağım. Bakın metali bu şekilde rafineri ocağından yapıyorsunuz. İleride fabrikatör kuracağız. Fabrikatörde de rafinerinin daha hızlı, bunun daha hızlı ve daha gelişmişi var. Onu kullanıyorsunuz. Barut e, artık narkotik, bayıltıcı, uyuşturucu, uyanıklık yapan falan filan onlar burada üretiyorsunuz. Bunun da bir üst kademesi e, kimya tezgahıdır. Onlardan da bahsedeceğiz. E, base'imizi büyüttükçe, videolar geliştirdikçe arkadaşlar onları da ara ara sıkıştıracağız. Sıkıntı değil. Şimdi ben bir tane şuraya şöyle bir demirci koyacağım. Bunun craftından bahsedeceğiz. Bu demirci arkadaşlar. Bütün envanterimiz açık. Şimdi demirci ne işe yarar? Demirci neler, neler üretebiliyorsunuz? bir. Yapı malzemesi. iki. Saddle'lar. üç. Savaş malzemeleri vesaire vesaire vesaire. Bunların hepsini tek tek anlatmaya kalkarsak arkadaşlar bu bizim beş bölüm değil, en az yirmi, otuz, kırk, elli, yüz bölüm çıkar. Onu söyleyeyim. Sera malzemeleri var. Bunlarla sera üretiyorsunuz. Burada zırh üretebiliyorsunuz. Metal, kitin, zırhı demircide üretiyorsunuz. Kürk de dahil. Ee, onun haricinde arkadaşlar arbelet, ok, silah ve patlayıcı materyaller de burada üretiyorsunuz. Demircide fabrikatör üretip bir üst kademeye çıkıyorsunuz. Yani kademe kademe arkadaşlar. Öncelik olarak işte metal elde ediyorsunuz. Demirci kuruyorsunuz. Demirciden fabrikatör üretiyorsunuz. Fabrikatörden bir üst kademeye geçip diğer materyallerin üretimine başlayabiliyorsunuz. Craft'ını yapabiliyorsunuz. Şimdi burada demirci tamamen yapısal olarak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tamamen yapısal olarak demirci. Duvar, metal duvar vesaire duvar. Bakın hepsi burada. Silahlar da dahil. Demircinin olayı bu arkadaşlar. Şimdi bunun için e, bir üst kademe çıkmak için fabrikatör yapmak lazım. O da ayrı bir konu. Şimdi ben size özet olarak gösterecek olursam arkadaşlar. Bakın bunlar metal. Burayı anladınız. Harç havaneli tamam. Doğru mudur? Doğrudur. Demirciyi anlamışsınızdır. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Genelde bunlar işe yarar burada. Şu, şu gibi ve şu gibi materyaller lazım.
Doğru mu? Bakın hemen metal ayakkabı yapabiliyoruz. Materyalleri sağladığınız zaman arkadaşlar gerisi zaten oluyor. Şimdi bu harç havan eli olayını zaten kavramışsınızdır. Şunu şuraya atalım, şunu da şuraya atalım. Narkotik dediğimiz baygın tutan, baygın tutan ve bayıltan hayvanları teyimlemek için, evcilleştirmek için kullandığınız materyalden bir tanesi narkotik arkadaşlar. Kesinlikle narkotik. Narkotik üretimi yapabilmeniz için kendi üzerinizde bulunduğunuz etlerden veya bulunduğunuz serverlardaki modlar üzerinden eti çürüterek narkotik topladığınız narkotikle bu şekilde narkotik yapabiliyorsunuz. Şu narkotik zaten biliyorsunuz narko meyvesi. Narko meyvesiyle narkotik yapıyorsunuz. Sonra bunu alıyorsunuz kendi üzerinize. Nedir? Narkotikli ok yapabiliyorsunuz. Yahut narkotikli ok yapmayacağım, daha güçlü bir şey lazım diyorsanız demirciye geleceksiniz. Narkoları demirciye atacaksınız. Dart üreteceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Çok daha güçlü bir şey olsun istiyorsanız bu sefer fabrikatöre gideceksiniz. Fabrikatörde şoklayan dart yapacaksınız. Ama craft sistemi bu kadar gelişmiş bir oyun ki yani bir bölüm, iki bölüm, üç bölümde sığdırmak bunu pek mümkün değil arkadaşlar. Şu an on iki dakika vaktinizi aldığımın farkındayım. Çok hızlı konuşuyorum. Hayvan gibi hız vermişim. Kapıyı tutturamıyorum. Kapat. Şimdi demirci olayını anladınız değil mi arkadaşlar? Ben şimdi kaydımı kapatacağım. Metal, topla, metal toplayıp getireceğim. Tüm demirci olayını göstereceğim. Okey. Buralardayız. Demirci üzerinden bakıyoruz arkadaşlar. Metalimiz, çimento harcımız vesairemiz çıktı. Craft sistemi demirci üzerinden bunlar arkadaşlar. Bunlar görüyorsunuz ee, saddle'lar. Bu saddle'ları hayvana göre kendiniz burada çıkarabiliyorsunuz. Burada yeni gelen güncellemedeki silahlar falan filan var. Şimdi arkadaşlar buradaki yapılarda dahil üstten çatı açma şeyleri falan, aparatları falan, çöl kıyafetleri de dahil, burada her şey var. Şimdi arkadaşlar bu cam olanlar sera. Bunlar sera yapı, yapımında kullanımında yapıyorsunuz. Ee, zırhlarımız var. Metal zırhlar. Bir de onun yanında arkadaşlar. Yeter mi bundan? Yeter herhalde. Kitin zırhlarımız var. Neye bastık? Kol, bacak. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Zırhlardan bahsedeceğim. Ondan sonra yapılardan devam edeceğiz. Demircideki tüm işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar e, fabrikatöre geçeceğiz. Bakalım fabrikatörde neler yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar metal zırh. Metal bunların yapımını zaten burada size neyin ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bakın. Lif, deri, metal. Metalin respawn yerleri metal zaten biliyorsunuz sarı halde metal elde edebiliyorsunuz. Taşlardan da çok az miktarda metal elde edebiliyorsunuz. Bunları forge'da erittikten sonra metal ingot dedi. Yani metal halka. Külçe. Metal külçe elde ediyorsunuz. O külçeleri de bu şekilde yapılarda falan değerlendirebiliyorsunuz. İşte şu. Metal, erimiş metal bu oluyor. Her şeyin ikinci kademesi var. Şimdi arkadaşlar zırhlar falan böyle. Ee, dışarıda aydınlık oldu mu ya? Oluyor. Kapat kapıyı, kapat.
Şimdi arkadaşlar bu şekilde craft sistemimiz mevcut. Bunların hepsi yapısal olarak kullanılan şeyler. Dev kapan, dev ka- kapılar, işte pencereler, duvarlar, zeminler, çatı katları, eğilimli çatılar, her şey burada var arkadaşlar. Savunma şeyleri, silahlar. Şundan basalım bir tane. Bir tane de şundan basalım. Şimdi arkadaşlar demircideki olay bu. Bakın burada kürk göğüslü, kürk bacaklı, kürk işte şapka falan, başlık, bunların hepsi adı üzerinde kürk olanlar soğuktan sizi korumak için. Burası. Şu an tamamen demircideki üretimden bahsediyoruz. Demirci, demircideki üretimden sonra fabrikatöre geçeceğiz. Buradakilerin çoğu arkadaşlar yapı. Birkaç adet silahımız var. Ee, gerisi gördüğünüz gibi kapı, pencere falan, bunları biliyorsunuz zaten. Ha bir tane duvar bastım. Madem bastım o zaman kullanayım şunu. Al sana bu metal arkadaşlar. Şimdi yapısal olarak saman, odun, tahtadan, taş, e, bir de bu şekilde metal var arkadaşlar. Birkaç tane de modla alakalı obsidyen duvarlar falan var ama onlar modla alakalı. Şimdi arkadaşlar samandan base'e normal dinozorlar da hasar verebiliyor. Saman ve tahta yapıların hepsine dinozorlar dahi, karakter dahi hasar verebiliyor. Normal insan gelse elinde mızrakla vurabiliyor arkadaşlar. Bu taşa vuramıyorlar. Ee, sadece şu kapıya vurabiliyorlar. Güçlendirilmiş kapı tahta destekli olduğu için bu kapıya da vurabiliyorlar. O yüzden bu yapısal olaylarda demircideki üretiminizden metale ne kadar çabuk geçerseniz sizin için o kadar iyi. Kesinlikle ve kesinlikle saman ve tahta base yapmayın. Taştan bile yapmanız çok uzun sürmez. Kapısını metalden yapın arkadaşlar. Patlatmak isteyen arkadaşlar C dört veya e, roket artı ya da el bombası gibi taktiklerle o şekilde patlatmak zorunda kalsınlar. Direkt hediye etmeyin base'inizi. Şimdi bu demirci üzerindeki yapılar. Ee, şunlar falan tavandan açılan kapaklar arkadaşlar. Onlar zaten ileriki bölümlerde yine kullanırız. Görürsünüz. Burada işte toptur, top mermisidir falan yapıları mevcut. Zırhlar burada kürk, kitin ve metal arkadaşlar. İki tane daha zırh çeşidimiz var. Onlar fabrikatörde üretiliyor. Demirci üzerindeki üretimler bunlardan ibaret. Saddle'lardan zaten bahsettik ve bir adet fabrikatörümüzü basalım. Fabrikatör basmak için gerekli materyaller var arkadaşlar. Kıvılcım tozu üretimini söyledik. Çimento harcını ilk başladıysanız bulunan yerlerdeki kunduz yuvalarından elde edebilirsiniz. Kunduz yuvasını elde edebilirsiniz. İkincisi bataklığa gidip e, kurbağayla sinek öldürüp çimento harcı kasabilirsiniz. Bu çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde çimentoyu elde edebiliyorsunuz. Kristal yüksek yerlerdeki dağ yamaçlarındaki materyallerden ibaret. Onları zaten muhakkak görmüşsünüzdür. Petrolü biliyorsunuz arkadaşlar. Center ve Island'da da dahil bütün karlı bölgelerin hepsinin üstünde petrol rez-, şey, rezervi vardır. Baltayla vurup topluyorsunuz. Sonra fabrikatörü yapıyorsunuz. Başka bir şey istiyor muydu? Yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu bizim fabrikatörümüz. Hadi bunu da şuraya koyalım. Bu biraz büyük olacak çünkü.
Simetri olmaz çok kötü arkadaşlar. Şimdi fabrikatörü çalıştırmak için gereken materyallerden bir tanesi arkadaşlar gazolin, yani benzin. Benzin üretimini bende vardı, görmüşsünüzdür. Zaten kodla yazıyorsun, elli elli her şeyden veriyor arkadaşlar. Şu şekilde bir benzin var. Bunu nasıl üreteceğiniz konusunda sorularınız var ise şayet hemen göstereceğim. Şunu da alalım. Tabi bunu almayalım. At şöyle. Normal kışlık bölgelerinde veya suyun altındaki petrolü alıyorsunuz arkadaşlar. Rafineriye atıyorsunuz. Bu normal taş rafineri de olabilir, endüstriyel rafineri de olabilir. Fark etmez. Petrol ve deriyi atıyorsunuz arkadaşlar. Bu size benzin verecek. Biraz sonra olmuş olur, görürsünüz. Şimdi burası da e, fabrikatör arkadaşlar. Fabrikatör olayı çok ayrı bir kavram. Ben e, demirci kısmını ve yapıları tamamlayıp fabrikatör kısmını bir sonraki kaydımızda hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü oradaki her şey çok çok farklı. Olay orada bambaşka bir boyuta geçiyor. Bunları falan orada üretebiliyorsunuz. Bunlar orada işe yarıyor. Bunlar tamam, okey. Bunlar saddle'larda falan filan. Şimdi in, bu e, demirci üzerindeki arkadaşlar craft'ımız bu kadar. Bunun için demircide craft yapabilmeniz için gereken materyallerden başlıcaları söylüyorum. En babası mesela. En baba ne ister bizden? Şöyle bakalım. En baba fabrikatör istiyor. Onu da zaten bahsettik. Silahlarda falan var arkadaşlar. Ama genel olarak demircide kullanabileceğiniz materyaller arkadaşlar metal, odun, saman, lif, deri, kitin, petrol, obsidyen, e, kristal, inci ve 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 arkadaşlar barut. Ağırlık olarak kullanabileceğiniz materyaller bunlar. Şimdi zırhları da toparlayıp arkadaşlar e, konumuzu sonlandıracağım. Bir sonrakinde hem fabrikatörü komple çözeceğiz. Ondan sonra da bir tane de hayvan temini gösterebilirim arkadaşlar. Sonradan fabrikatör üzerindeki craft sistemlerine devam edeceğiz. Şimdi craft sistemimizde demircideki ürettiğimiz zırhlar arkadaşlar gördüğünüz gibi kitin zırhlar var. Kitin zırhlarda arkadaşlar ağırlık, zırh, hipertermik yalıtım ve sağlamlık denilen bir şey var. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Şimdi kitin zırhlarda baktığımız zaman zırh yukarıda elli yazıyor. Ee, demircide şey demircide diyorum. Metal olan da demir zırhta, metal zırhta ee, gördüğünüz gibi zırh yüz arkadaşlar, sağlamlık yüz yirmi. Sağlamlık aldığınız hasarda kırılmama düzeyi. Ee, e, zırh ise koruma düzeyi arkadaşlar yüz. Bu kadar. Şimdi buradaki e, kitinde elli bir zırh var. Metalde yüz var. Madem zırhlardan açıldı konu, bu kısma geçiyoruz o zaman. Burada Riot var arkadaşlar ve Riot'ların da sağlamlığı yüz yirmi. elli, yüz, yüz yirmi. Bu şekilde üç kademeli bir zırh var bizde. Üretebileceğimiz craft'ta. Bunların yanı sıra arkadaşlar scuba, bildiğiniz su altında gezmenize yarayan scuba. Bunun üretimi de aynı şekilde bakın burada gözüküyor. üç parçadan oluşuyor zaten. Pantolonu basmanıza pek icap etmiyor ama yine de basabilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde buradan da üretim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki zırh olayını Gördünüz yüz yirmi. Buradakiler arkadaşlar elli, yüz. Ve burada bir tane ekstradan bulunduğumuz haritaya göre çöl haritası mevcut. Kitin mevcut. Başka da ekstradan pek söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Diğerleri yapı malzemeleri. Yapı malzemelerinde hadi bunu da bitirelim arkadaşlar o zaman. Basalım madem öyle. Zaten hiç benim taş base'im olmadı. Yine olmayacak anlaşılan. Neyse sağlık olsun diyoruz. Sağlamlaştırmak adına base'imizin yapılarını göstereyim arkadaşlar. Daha sonra bir sonrakinde muhtemelen fabrikatör üzerinde ve kullanılan yapılar üzerinde bir şey göstereceğiz. Onlar da bilginiz olsun. Ufak tefek bazı kaçırdığımız ayrıntılar oluyor. Fark ediyorum ben onu. Onları arkadaşlar kendi aranızda başlık altında dile, dile getirebilirsiniz. Veya merak ettiğiniz şeyler olursa onları da aynı şekilde bize söyleyebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. Taş duvardaki can on bin arkadaşlar. Metal duvardaki can on bin. Bir roket atıyorsunuz. Taş duvar yıkılıyor. Metal duvar yıkılmıyor. Şimdi roket ve C dört gibi bu bizim kanalımızda şu an sürekli günde her gün neredeyse birkaç tane attığım, belki iki günde bir tane attığım veya raid videolar mevcut. Biz P V P oyuncusuyuz arkadaşlar. P V P olarak oynuyoruz. Sürekli P V P oynuyoruz. Pek lokalde falan oynamıyorum ben biliyorsunuz. P V P oyuncusuyuz. Orada bakıp görebilirsiniz ne yaptığımıza. Şimdi bu taş yapılara roket attığınız zaman tek yiyor. Her şey kırılıyor. on bin canı var. İşte burada arkadaşlar işin biraz mantık geliyor daha öncelikli. Ee, metal zeminler daha can olarak aynı olabilir fakat sağlamlık olarak çok çok iyi. O yüzden taşa bir roket atabilirsiniz, kırılabilir ama arkadaşlar metalde öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden base'inizi metal yapmaya gayret edin. Şimdi ben şurayı da kapatayım o zaman. Bir taş base'im vardı. Yine taş base gitti ya. Benim hiç taş base'im olmayacak mı? Bir de şöyle yamuk yamuk atınca ben sinirleniyorum ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunlar nereden geldiyse bana. Hmm, çıkarttığım şeyler. Okey. Abi konu olarak şunu da alalım. Hemen toparlayacağım arkadaşlar. Şurayı da aynı şekilde düzeltelim. Madem öyle. Göz gözü görmüyor ki. Bir tane daha kaldı. Tamam. Bu şekilde burası da tamam. Metal duvarımız var mı?
Metal duvar basmadık mı? Biraz da metal duvar basalım. Bu şekilde yapımızın hepsi tamamen metal olsun. Metal duvar bayağı lazım olacak. İleride de bize lazım olacak. Şimdi arkadaşlar mantık olarak olayı çözmüş olmanız lazım. Rafine ocakları, buradaki havaniller, barut üretimi, barutu bur-, burada demircide değerlendirmek ve fabrikatörde değerlendirmek var. Fakat fabrikatörde değerlendirmeyi arkadaşlar henüz size göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü fabrikatör apayrı bir şey. Oradaki craft sistemleri falan çok daha farklı. Demirci daha gelişmiş aslında. Daha geniş. Çünkü bütün materyalleri, şeyleri, yapıları ve e, dinoların saddle'larını demircide basabiliyorsunuz. Demirci daha ağırlıkta. Mesela burayı kategori olarak şey yapsak, yapılar olarak mesela bakın burası yapı. Metal, üretim, borular, savunma, çeşitli vesaire gibi. Bakın mobilya bile var yani. Burası çok ayrı bir olay. Ee, bize burada lazım olan arkadaşlar üretim ve yapılarda ne var? Mesela sera var, ayrı pişirme var. Borular var. Bu şekilde metal borular falan. Bunların hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Savunmalar, çeşitli olaraktan kupaları koyduğumuz yerler, taş kapılar, pişirme ocakları, seralar, odunlar, kerpiçler, mobilyalar. Bu şekilde bayağı bir şey var. Zırhlar zaten biliyorsunuz kitin, kalkan, metal, çöl kumaşı vesaire. Bunları da zaten biliyorsunuz. Ee, şundan biraz daha basalım. Materyalimiz var sanırım. Şurayı da çeviriyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle saman, odun, taş base yapmayın. Ortalama birkaç saatinizi almaz metal bir base yapmak. En kötü ihtimal çok büyük bir base olmaz da ufak bir base olur yani. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane daha duvar. Ondan sonra işimiz bitiyor. Metale dönmüş oluyor arkadaşlar bu base'imiz. Zaten <laughs> hiç taş base kullanamıyorum ben. Sürekli metal oluyor. Hemen her şey metal oluyor. Şunu da alalım. Evet. Haydi bakalım. Bir tane daha israf ettik ya. Bir tane eksik. Demirci olayını anladınız değil mi arkadaşlar? Demirci olayı bundan ibaret. Silahlar falan var ama onlar konu içerisinde e, mevzu bahis olduğu zaman o zaman anlatacağım. Şimdi demircideki işimiz henüz daha zaten bitmiş değil. Şuna bak, çıplak geziyoruz. Elimizde kalkan var. Bir adet de taş kazmamız var. Şurada bir drop var arkadaşlar. Drop'a da bakıp bölümümüzü sonlandıralım. Şimdi drop'a doğru giderken droplardan bahsedeyim. Her bölümde normal yaptığımız şartlarda ekstradan ayrı bilgi sıkıştırmaya gayret gösteriyorum arkadaşlar ki siz de bundan faydalanın. Buradan yukarı çıkış var mı? Var. Şimdi arkadaşlar her serverda drop vardır. Her serverda admin kapatmadığı sürece bütün serverlarda drop vardır. Bunlarda yeşil, mavi, pembe, kırmızı, sarı, mor. Artık renk körüyseniz bende var galiba, bilmiyorum. Bizimkiler sürekli mavi, mor diyorum falan diyorlar ama bu şekilde materyaller var.
E, droplar var. Bu droplardan arkadaşlar rengine göre kaliteli itemler çıkıyor. Bu hıyar nereye düştü böyle ya? Çıkışı yok mu oranın? Şimdi arkadaşlar yeşilden genelde ok, narkotik gibi şeyler çıkıyor. E, maviden daha bir farklı, sarıdan daha bir farklı, kırmızıdan daha bir farklı. Bunların en iyisi arkadaşlar kırmızı droplar en iyisi. Ondan sonrası gelen sarı ve mavi var arkadaşlar. Uf. Bir dakika, bu ne, bunun rengi ne ya? Beyler bunun rengi ne ya? Sarı değil mi bu ya? Bir de beyaz var herhalde ya. Ben pek renkleri ayırt edemiyorum da. Bu şekilde droplar var arkadaşlar. Kırmızı, sarı ve mavi kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Onlardan çok güzel itemler çıkıyor. Bir de onları almak için arkadaşlar gerekli level'ınız gerekiyor. Gerekli bir level oluşturmanız lazım. Yani level kasmanız lazım. Öyle söyleyeyim. Yeşilde normalde pek fazla level istemiyor ama kırmızı ve şeylerde, diğer yükseklerde, sarılarda falan daha fazla bir level istiyor. Onda da bilginiz olsun. Sistem olarak arkadaşlar bu kadar, yapılardan falan bahsettik. Ee, bir sonrakinde fabrikatöre geçeceğiz. Fabrikatördeki materyal ve craftlara bakacağız. Ee, fabrikatörde işler biraz daha farklılaşacak arkadaşlar. Orada apayrı bir boyuta geçeceğiz. Ee, bu şimdilik bu kadar. Bir sonraki kaydımızda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.